Güzel insanlar merhaba. Ben Emre Uslu. Vidi TV'ye hoş geldiniz. Türkiye tam anlamıyla tarihinde görülmemiş bir krizin içerisinden geçiyor. Herkes bu krizle ilgili belli yorumlar yapıyor. Kimisi bu krizin nedenlerini araştırıyor ama toplumun çoğunluğu bu krizin ne zaman biteceğini bekliyor. Ne zaman biteceğini merak ediyor. İşte bugün size krizin ne zaman biteceğine dair değerli toplu bir analiz sunacağım. Vidi TV'de kalın ve Vidi TV'yi lütfen takip etmeyi unutmayın. Biliyorum her video yaklaşık 10.000 15.000 izleniyor ama takipçi sayısı artmıyor. Lütfen takip etmeyi unutmayın ve bildirimleri de açmayı unutmayın. Mümkünse sosyal medya hesaplarınızdan eğer beğeniyorsanız videoyu bunu da paylaşın. Şimdi gelelim konuya. Kriz ne zaman biter? Bütün milletin beklediği bu sorunun cevabını size öz, derli toplu bir şekilde anlatacağım. 1. Krizle ilgili 3 temel argüman var. Bunlardan birisi daha çok AKP'nin argümanı. 1. Bu kriz 6 aya biter diyorlar. Onların argümanı şu. 1. Türkiye yeni bir ekonomik model deniyor. Çin modeli denilen bu modelde Türkiye üretime esas alan, ihracata esas alan, ucuz iş gücünü temel sayan bir ekonomik model deniyor. Biz ihracatı artıracağız. Dolayısıyla Türkiye'ye daha fazla dolar girecek. Dolar girince doların bolluğundan dolayı doların fiyatı düşecek. Cari açık vermediğimizden dolayı da ekonomiyi kurtarmış olacağız. Bu arada olan ucuz çalışan işçiler olacak. Ama süreç içerisinde iş gücü talebi artacağından dolayı da bu ucuz çalışan, şimdilik belki birkaç yıl ucuz çalışacak işçilerin de görece olarak fiyatları artacaktır. Temel argümanlardan birisi bu. Bunun karşısında bir ekonomi ekibi var ve diyorlar ki bu çalışmaz. Neden? Bir, Çin bir komünist modelde, Türkiye bir demokratik model. Dolayısıyla demokratik modelden komünist modele geçerken insanları kırar dökersiniz. Dolayısıyla da bu model çalışmaz. Bir, bunu söyleyenlere benim bir itirazım var. Türkiye son 10 yıldır demokrasi falan değil. Dolayısıyla pekala eğer bu Çin modeli Çin'de çalışıyorsa Türkiye'de de çalışabilir. Yani dolayısıyla komünist model argümanı üzerinden Çin modelinin çalışmayacağını söyleyen ekonomistler bence yanılıyorlar. Ha, şunu söyleyeyim. Türkiye bir Çin modeline mi geçiyor? Gerçekten böyle bir şey mi var? Yoksa bu mevcut krizin üstünü örtmek için uydurulmuş bir bahane mi? O ayrı bir tartışma. Ama eğer Türkiye gerçekten Çin modeline geçiyorsa bunu şu şekilde açıklayamayız. Bir, Türkiye Çin değil, dolayısıyla Çin modeli çalışmaz kolaycılığıyla açıklayamayız. Çünkü Türkiye'de sonuçta son 10 yılda demokrasi demokrasi değil. Çin'de Xi Jinping'in demir yumruğunun altında ezilen bir halk var. Türkiye'de de Erdoğan'ın demir yumruğunun altında ezilen bir halk var. Özünde bir tane görece çakma seçimlerin olması Türkiye'yi demokratik bir ülke yapmıyor maalesef. Dolayısıyla da Çin'deki bütün hukuk sistemi Xi Jinping'in iki ağzından çıkacak kelimeye bakıyorsa Türkiye'de de bütün hukuk sistemi ona bakıyor. Çin'de ordu Xi Jinping'in iki kelimesine bakıyorsa Türkiye'de de ordu ona bakıyor. Dolayısıyla pratikte Çin ile Türkiye arasında, Xi Jinping ile Erdoğan'ın yönetimi arasında ne fark var? Hatta şunu söyleyebilirim. Xi Jinping kendi Komünist Partisi içerisinde belli kodlarla davranacağı için Xi Jinping'in gücü Erdoğan'dan daha az olabilir. Dolayısıyla mesele bir güç, mesele bir yönetim filan meselesi değil. Şunu söyleyebilirsiniz. Çin'de bir meritokrasi var, liyakat esası var, Türkiye'de yok. Buna katılırım. Bunun üzerinden yapılacağınız analizlere katılırım. O analiz işte bizi başka bir sonuca çıkarır. O da şu: liyakatlı insanların temizlendiği 2002-2013 Türkiye'sinin yükseldiği döneme gelir ki bu ekonomistlerin çoğu o dönemi görmezden gelmek istiyor. Çünkü işlerine gelmiyor. Dolayısıyla böyle bir argüman üretiyorlar. Teknik gerekçelerle itiraz ediyorlar. Ben Türkiye'nin bir Çin modeline geçmediğini, geçmeyeceğini, bunun sadece ve sadece batan bir ekonominin üstünü örtmek için kullanılan bir argüman olduğunu söylüyorum. Yani mıçtılar, sıvıyorlar, affedersiniz. Dolayısıyla Çin modeli denilen hikaye olayın sıvama kısmı. Öyle bir model falan yok. Nereden biliyoruz? Şuradan biliyoruz. Bakın, Türkiye bir araba üretmeye kalktı. Neydi araba? Elektrikli araba üreteceğiz. TOGG. Bunu ne zaman anons ettiler? 2018 yılında filan anons ettiler hatırladığım kadarıyla. Ne zaman üreteceklerini söylediler? 2022 yılında üreteceklerini söylediler. Bunu da zaman zaman göstere göstere şov yapıyorlar. Şimdi bir araba için bile yapılan bir planlamanın en az 2-3 sene olduğu bir dönemde ve 2-3 sene öncesinden anons edilmiş bir planlama varken bütün ülkenin ekonomisini liberal ekonomik modelden Çin modeline geçirirken hangi planlama üzerine yaptınız? Eğer böyle bir planlama olmuş olsaydı emin olunuz bu planlamaların A'dan Z'ye bir çalışması olurdu. Ve Erdoğan'ın şu an itibariyle en ihtiyacı olan şey şu: Çin modeline geçiyorsak bunun nasıl geçeceğini A'dan Z'ye anlatıp toplumu ikna etmesi gerekirdi. Eğer böyle bir model olsaydı, eğer böyle bir çalışma olsaydı, eğer böyle bir hazırlık olmuş olsaydı emin olunuz Erdoğan televizyonların karşısına çıkar, gün gün, ay ay, yıl yıl, dönem dönem bunun nasıl gerçekleşeceğini anlatırdı ve toplum da buna ikna olurdu arkadaşlar. Böyle bir plan olmadığı için bir araç için, araç üretimi için bile yapılan bir planı nasıl her gün, her ay, her dönem reklam ediyorsa Erdoğan bu planı özellikle de şu günlerde her gün, her ay, her dönem çıkar, anlatırdı. Ama böyle bir plan yok. Olsaydı görürdük, bilirdik, duyardık, ezberlerdik şimdiye kadar. Dolayısıyla Çin planı falan yok. Dolayısıyla da bu krizin eğer bir Çin modeline geçişse 6 ayda biteceği falan mümkün ve mantıklı değil. Şimdi geçiyorum ikinci argümana. İkinci argüman aslında Türkiye tarihi açısından, özellikle de son 20 yılın tarihi açısından baktığımızda biraz mantıklı olabilir. Bu argümanı dile getiren çok kimse yok ama bazı çevrelerde bunu konuşuyorlar. Şöyle ki argüman şu: Cumhurbaşkanlığı seçimleri Türkiye'de her zaman bir kriz olmuştur. Hatırlayın, Ahmet Necdet Sezer'in seçilmesi bir krizdi. Ufak atlatılmış bir krizdi. Ondan sonra Abdullah Gül'ün seçilmesi büyük bir krizdi. Onun için Türkiye'ye e-muhtıra verdiler. Ordu başörtülü bir kadın Atatürk'ün postunda, Atatürk'ün koltuğunda oturamaz dediler. First Lady olamaz dediler. Başörtülü bir kadınla evlenmiş birisi. Onun için e-muhtıra verdiler. Büyük krizler yaşandı. AK Parti'yi kapatmaya kalktılar filan. Bak o da bir doğru. Üçüncü argüman, şunu da söyleyebilirsiniz. Erdoğan'ın 2014 yılındaki seçimleri de sancılı geçti. Öyle kolay geçmedi. Gezi olayları aslında 17-25 Aralık olayları Erdoğan'ın seçimini engellemek için yapılan bir takım ön hazırlıklardı. Dolayısıyla da o krizler geçti. Dolayısıyla Ahmet Necdet Sezer'den Abdullah Gül'e, oradan Erdoğan'ın ilk seçimine, daha sonraki seçimlere kadar her türlü krizi çıkardılar. Bu kriz çıkarıcılar önümüzdeki seçim yeniden gelirken yeniden düğmeye bastılar, kriz çıkarıyorlar. Argümanları yapılıyor. Daha çok AKP çevrelerinde, düşünen kesimlerin en azından toplumu ikna etmek için sağda solda düşünce seviyesinde konuştukları argüman. Normal şartlarda uzaktan bakıp şöyle Türkiye tarihinin son 20-25 yılına baktığınızda evet ya, her Cumhurbaşkanlığı seçiminden önce bu ülkede kriz oldu. Önümüz yine seçim ve yine bir krize gidiyoruz. Dolayısıyla Cumhurbaşkanlığı seçimi geçtikten sonra biz bu krizleri atlatırız diyen bir mantık söz konusu. Fakat bunu da biraz derinlemesine düşündüğümüzde şöyle bir sorun var. Daha önceki Cumhurbaşkanlığı seçimlerinde sistem farklıydı. Türkiye sistemi kuruluşundan beri, daha önce söylüyorum, bir barınak sığınak devletidir. Merkezinde çelik çekirdeğinde belli başlı ailelerin, belli başlı kesimlerin, belli başlı kurumların olduğu bir devlet yapısı. Onu dışarıdaki Kara Türklere ve Kürtlere karşı korumak üzere korunmuş, yapılandırılmış bir güvenlik bürokrasisi vardı. Ve bu bürokratlar, bu güvenlik bürokrasisi Milli İstihbarat Teşkilatı'ndan Türk Silahlı Kuvvetlerine ve yargıya şöyle düşünüyorlardı. Kardeşim, bu devlet ve devletin başı Cumhurbaşkanlığı bizim mahremimiz. Yediğimiz birçok haltlar var, karıştırdığımız birçok şeyler var. Bu böyle meşru zemin üzerine kurulmuş bir devlet değil. Dolayısıyla bizim Kirli çamaşırlarımızı bilebilecek adam bizim gibi birisi olması lazım. Hukuk dememesi lazım, işte ne bileyim yasa dememesi lazım falan filan. Dolayısıyla Cumhurbaşkanlığı seçilirken Ahmet Necdet Sezer'e direnmişlerdi. Abdullah Gül onlardan birisi değildi. Onun için ona çok direndiler. Çünkü Abdullah Gül'ün Cumhurbaşkanı olması demek bunların bütün kirli çıkınlarının Abdullah Gül tarafından da bilinmesi gerek. Ya Abdullah Gül bunu onaylamazsa, daha sonra anladığım kadarıyla Abdullah Gül'ü ikna ettiler. Abdullah Gül de tıpış tıpış o kirli planları uyguladı. Onların en önemlileri de işte Türkiye'nin bir muhaberat devletine dönüştürülmesiydi. Erdoğan'a gelince, Erdoğan işte bir reformist, Abdullah Gül gibi uyumlu değil. Onun için de bir kriz çıkarttılar diyebiliriz. Ama artık Erdoğan nasıl seçildi? 2014 yılında hatırlarsanız o devletin kirli, karanlık, derin Ergenekon yapılanmasının desteğini alarak seçilmişti. Yani 17-25 ki bugün yıl dönümü 17-25 operasyonlarıyla Erdoğan'ın hırsızlığı ayan beyan gün gibi ortaya çıkmış. Erdoğan gözüne far tutulmuş bir tavşan gibi hırsızlık yaparken yakalanmıştı ve bakanları, hatta o bakanların önü bir grubu işte ne bileyim Rönesans tablosu gibi Reza'nın önüne yatmış bakanlar vardı hatırlarsanız. Tam öyle yakalandı işte 17-25'te. Dolayısıyla öyle yakalanınca hırsız çıktılar Ergenekon'la anlaştılar. Ergenekon zaten bu derin devletin bütün kirli ve pis işlerini bilen kirli adamlar demektir. Dolayısıyla Erdoğan'ın o süreçte, o krizden sonra devletin kirli adamlarıyla anlaşması sonucu Cumhurbaşkanı oldu. Zaten bugünkü yaşadığımız krizin sonucu da o. Dolayısıyla da Erdoğan zaten kirli yakalandığından dolayı ve devletin kirli adamlarıyla Doğu Perinçek gibi, Ergenekon terör örgütü gibi yapılarla ortak olduğundan dolayı bundan sonra bu argüman geçerli değil. Yani Erdoğan demek artık devlet demek. Düşünün ki ekonomik kriz için bile Milli Güvenlik Kurulu'ndan karar çıkarttıran bir Erdoğan var. Kafasına estiğini Milli Güvenlik Kurulu'na getirip geçirten bir Erdoğan var. Dolayısıyla ortada eski devletin TSK'sı yok, yargısı yok, Milli İstihbarat Teşkilatı yok, sivil toplumu yok, TÜSİAD'ı yok. Dolayısıyla Erdoğan'ın yeniden seçilmesini ve Cumhurbaşkanlığı olması yönünde bütün bunlardan gelebilecek herhangi bir direniş yok. Dolayısıyla da bu argüman çok tutarlı değil. Cumhurbaşkanı seçilmesiyle Erdoğan veya başkası bu kurumların isteyebileceği, Cumhurbaşkanı olarak görmek istediği tek kişidir Erdoğan. Dolayısıyla Erdoğan'ın yeniden seçilmesi veya seçilmemesiyle bir ilgisi yok. Özellikle ülke içerisindeki güçler dengesi bakımından. Bunu da bir kenara atalım. Ve son argüman, bu da benim yaptığım analizler, benim üzerine 2014 yılından beri sıklıkla yaptığım vurgu bu. Türkiye için Erdoğan bir güvenlik sorunudur. Uluslararası sistem için Erdoğan bir güvenlik sorunudur.
Bakın, Erdoğan Türkiye'deki kurumları değiştirdi, dönüştürdü, kendisine benzetti. Ordu cihadist teröristlerin şamaroğlanına dönüştü Suriye'de. Paramızı vermiyorsunuz diye Türk ordusunun subaylarına silah çeken cihadist teröristler var Suriye'de. Libya'da benzer bir şekilde görüntülerini gördük biz. Azerbaycan'da ne olduğunu bilmiyoruz. Azerbaycan'da tam anlamıyla Türk ordusu Azerilerin dolarıyla satın alınmış lejyonerliğe dönüştürdü. Dolayısıyla içeride kurumsal olarak Erdoğan'ın hizmetine verilmiş bir ordu ve bir devlet sistemi var. Bu devlet sisteminin üretebileceği ekonomik sistem, ekonomik yapı işte Türkiye için bir güvenlik sorununa dönüşüyor. Bakın, ekonomi şöyle çalışır arkadaşlar. Özellikle devletin kontrolünün daha az olduğu liberal ekonomik sistemler için söylüyorum. Ekonomi bir, devletin müdahalesinin olabildiğine az olduğu ortamlarda büyür. Liberal ekonomik sistemden söz ediyorum. Buradaki iş adamlarının temel amacı para kazanmaktır. Çok kar etmektir. Mümkünse rekabet istemezler. Ama rekabet olursa da karşı taraftaki rakiplerini öldüresiye rekabete girip onları tekelleştirebilirler. Türkiye için ekonomi, özellikle Erdoğan'ın 2013 yılında bir fara yakalanmış tavşan gibi hırsızlık yaparken yakalandıktan sonra geliştirmiş olduğu model ne? Tam anlamıyla bir rantiyeci ekonomik model. Rantiyeci ekonomik model dediğimiz bu modelde de esas devlettir. Devlet her şeyi kontrol eder, her adımı kontrol eder. Ya Payas'ta Cevheri Güven anlatıyor. Satılacak bir çelik fabrikası için Erdoğan'ın danışmanları gidiyor, çelik fabrikasına çökmeye çalışıyor. Erdoğan'ın selamıyla gidiyorlar. O olmayınca Süleyman Soylu gidiyor, oraya çöküyor. Düşünün, ekonomi böyle. Yani Ankara'nın burnunu sokmadığı yumurta satsan Ankara'dan izin alacak durumdasın. Geçen gün bir fırıncı, Trabzon'da Erdoğan'ı destekleyen bir fırıncı aynen şunu söylüyordu. Gözlerim fal taşı gibi açıldı. Şunu söylüyordu. Ya ekmeğin fiyatını Trabzon mu belirleyecek, Ankara mı belirleyecek, bunu bilemiyoruz diyordu. Liberal bir ekonomik sistemde bir fırıncı kendi ekmeğinin fiyatını istediği fiyata satabilir. Evet arkadaşlar, yani bir fırıncının kendi ekmeğini istediği fiyata satmasını geçtim. Artık ekmeklerin fiyatını Trabzon'daki Fırıncılar Federasyonu ya da Fırıncılar Birliği, her neyse adı, o bile belirleyemiyor. Ankara'dan bir telefon gelmesi gerekiyor ve Ankara'dan ekmeğin fiyatının belirlenmesini bekliyorlar. Ve dolayısıyla isyan ediyorlar. Tam anlamıyla bir kontrollü ekonomi, bir ekmeğin fiyatının Ankara'dan belirlendiği bir ülkede ekonomik krizin içerisinden çıkamayız. Nokta. Ankara'daki zat, şahsım Trabzon'daki ekmeğin fiyatını belirlerken neyi önceleyecek? Tabii ki kendi geleceğini ve tabii ki kendi rejiminin geleceğini belirleyecek. Trabzonlu fırıncının ya da o fırından ekmek alan insanların düştüğü durumu kendi siyasi geleceğiyle birleştirerek vereceği bir kararla belirlenecek bu. Belki fırıncı 10 liraya satacağı ekmeği ve iyi kar edeceği ekmeği halka 5 liraya sattıracak ama fırıncının karı şu olacak. Bunu siz Türkiye'deki mantığınızla ya daha ne işte devlet geliyor kontrol ediyor yoksa bu fiyatlar uçar gider dersiniz. Bakın, liberal bir ekonomik sisteme değseniz isteyen istediği fiyata satabilir. Devletin görevi rekabetçi bir ortam oluşturmaktır. Ben 10 liraya satmak istiyorum ekmeği, isterseniz almayın arkadaşlar. Gidip 5 liraya satan adamdan alabilirsiniz. Ama devlet bu gelip de sizin ekmeğinize fiyat biçiyorsa, hele de Ankara'dan oturduğu yerde, bu ekonomik krizden çıkamazsınız. Bu Türkiye için Erdoğan'ın 2013 yılındaki hırsızlık yaparken yakalanmasından sonra Türkiye'yi içine soktuğu rejimin en net fotoğrafıdır. Trabzonlu ekmek üreticisinin isyanı. Bakın insanlar orada şuna takıldı. Adam işte AKP'liymiş, bugün AKP'ye isyan ediyor. Dolayısıyla kimisi oh olsun dedi, kimisi vah olsun dedi, kimisi üzüldü filan. Ben işin orasında değilim. Oradaki daha vahim konu budur. Ekmeğin Ankara'dan, fiyatının Ankara'dan belirlenmesi. Korkunç bir şey ve eğer bu sistem böyle devam ettiği sürece biz bu ekonomik krizden çıkamayız. Bu sistem böyle neden devam eder? Çünkü Erdoğan'ın buna ihtiyacı var ve dolayısıyla Erdoğan orada olduğu sürece, başından beri söylüyorum, Erdoğan Türkiye için bir güvenlik sorunudur. Bunu 2014'ten beri söylüyorum. 2014'te yazdığım bir yazı var. Geçenlerde de paylaşmıştım. Geçen videonun altına da yazmış, paylaşmıştım. Bugün de paylaşayım. Bakın Erdoğan 2013'e kadar hırsızlıktan yakalanana kadar Türkiye'de ekonomik ve güvenin istikrarının koruyucusu, destekleyicisi bir figür olarak algısı buydu. Karşımızda duruyordu. Ama o gün yakalandıktan sonra artık bütün maskeleri düştüğünden dolayı madem hırsızız vur beline kazmayı deyip hızla ve her şeyi çalmaya ve her şeye çökmeye başladılar. Ondan sonra da arkadaşlar Türkiye'nin beli bir daha doğrulmadı. Ondan sonra işte lira aşağıya doğru gidiyor. Bugün itibariyle lira 17 Aralık'ın yıl dönümünde 17 lirayı buldu 1 dolar.
Neden? Çünkü Erdoğan bir istikrarsızlık kaynağı. Neden? Çünkü bu rejimin başka bir şekilde bu ekonomiyi düzeltme şansı yoktur. Ekonomiyi ancak ve ancak ekmeğin fiyatını Ankara'dan belirleyerek rejimini sağlayabilir. Uluslararası sistem bakımından zaten öyle. Bir devlet düşünün ki, devlet başkanı düşünün ki ya cirmin yok, bir şeye bakıyorsun ve yakacağın, yaptığın bütün cirminle dünyayı yakmaya çalışıyorsun. Olay ne? Olay şu. Dünya 5'ten büyükmüş, daha adil bir dünya kurması mümkünmüş. Retorik olarak bunu söyleyebilirsiniz ve Türkiye'deki cahil cühala insanları bununla kandırabilirsiniz, bununla mobilize edebilirsiniz arkadaşlar. Bu dünya sisteminin değişmesi belli başlı uluslararası krizlerden sonra mümkün oluyor maalesef. Maalesef dünya sisteminde oylamayla değiştirebileceğiniz bir sistem yoktur. Bu dünya sistemi özellikle 1648'deki Westfalia sistemiyle birlikte doğdu. İlk krizi Birinci Dünya Savaşı'ydı. 1905'teki Bismarck'ın Alman birliğini sağlamasından sonra Almanya'nın bir güç olarak Avrupa'da ortaya çıkmasıyla birlikte ne olmuştu? Bu dünya sistemi bir krize girdi. Dünya Savaşı çıktı. Yeniden bir dünya düzeni kurmak istediler. İşte League of Nations dediğimiz Birleşmiş Milletler'in temelini oluşturan bir yapı öngörüldü. Ama oradaki paylaşım adil olmadığından dolayı o sistem başka bir krizi tetikledi. İkinci Dünya Savaşı'na gitti. İkinci Dünya Savaşı'ndan sonra bir sistem oluşturuldu. Bu sistemin iki temel ayağı vardı. Doğu bloku, Batı bloku ve Doğu blokundaki komünist sistem vardı. Bu sistem de 1990'lı yıllarda yıkıldı. Ondan sonra yeni bir sistem oluşturuldu. İşte yeni dünya düzeni denilen bir sistem, düşünebiliyor musunuz? Yani sistem, uluslararası sistem dünya savaşlarıyla veya dünyayı etkileyebilecek büyük krizlerle değişiyor. Siz bugün dünya hangi krizin içerisinde ve bu büyük krizle değiştirebilecek hangi sistem var? Erdoğan oradan sallıyor işte dünya 5'ten büyükmüş. Tamam da senin hükmün ne ya? Hükmün ne? Bir Kaliforniya, Amerika'daki 50 eyaletten birisi olan Kaliforniya eyaletinin ürettiği katma değerin yarısını üretmiyorsun sen 80 milyonla. Teksas'ın ürettiği değerin 3'te 2'sini ancak üretebiliyorsun. Sen kimsin ya dünyayı değiştirecek? Yani maalesef keşke değiştirebilse ama aklını başına topla. Böyle hamaset şeyleriyle kim kimi kandırıyor? Venezuela'da böyle bir zöptrik vardı. Çıktı, ne oldu ülkesi? Battı. Dünyayı değiştiriyordu. Dünyaya nizam veriyordu. Ne oldu? Geberdi gitti.
Ülkede insanlar aç. 6 milyon insan Venezuela'da, 6 milyon insan petrol zengini Venezuela'da 6 milyon insan kendi ülkesini terk etti. Komşu diğer Latin Amerika ülkelerinde yaşıyor ya. Böylesi şaklabanların dünyayı değiştirmeye kalkarken içine düşürdüğü ülkenin krizleri. Dolayısıyla ne oldu? Neyi anlatıyorum ben burada? Bir, Erdoğan iç politikada ekonomi için bir güvenlik tehdidi, dış politikada dünya için zaten güvenlik tehdidi. Pekala dünya Erdoğan'a niye müdahale etmiyor? Venezuela'da Chavez'e müdahale etmedi gibi arkadaşlar. Dünya bu müdahalelerle özellikle 90'lı yıllardan sonra ortaya atılan humanitarian intervention dediğimiz insani müdahale krizleri Yugoslavya'da gördük, Bosna'da gördük, Kosova'da gördük, en son Irak'ta gördük. Irak'taki müdahale dünyayı tam anlamıyla şok etti. Artık dünyada bu argümanı savunanlar şunu söylüyor: kardeşim, askeri müdahalelerle biz bu sistemle, bu krize çare olamıyoruz. Çare olamadığımız için de bırak kendi kendine değişsin argümanına geldi. Ne oldu ondan sonra? Biz Irak'taki müdahalelerden sonra neyi gördük? Toplum içerisinden kaynıyor, kaynıyor, kaynıyor. Nereye gidiyor? Orta Asya ülkelerinde, Ukrayna'da falan ne oldu? Renkli devrimler oldu. Halk isyan etti. O zaman Rusya'ya yakın diktatörleri aşağı çekti. Arap Baharı'nda ne oldu? Halk isyan etti. Amerika'ya yakın diktatörleri aşağı çekti. Daha sonra ne oldu? Rusya ve Amerika kendi diktatörlerini yeni diktatörler ekledi. Yani eskimiş diktatörleri yenileriyle değiştirdi ve Arap ülkeleri bir daha iflah olmadı. Türkiye'de de maalesef dünya artık buna müdahale etmeyecek, edemez. Onlar da bekleyecek, bu kazan kaynayacak, kaynayacak, bir süt gibi taşmasını bekleyecekler. Taşınca ne olacak? Erdoğan gidecek, yerine Merdoğan gelecek. Niye? Çünkü diktatörlüklerden demokrasiye geçiş öyle kolay değil maalesef. Dolayısıyla Erdoğan bunca süre iktidarda kaldığı için Erdoğan'dan sonrası da çok iyi olmayacak. Ama Erdoğan'ın iktidarda kalması uzadıkça kriz daha derin olacak. Kaos daha büyük olacak. Ülke daha çok sorunlarla yüzleşecek. Libya gibi, Suriye gibi bir şey olacağız. Allah korusun. Ama böyle yani. Dolayısıyla bir an önce yapmamız gereken şu: bu krizin temel nedeninin Erdoğan'ın kendisi olduğunu ve onu bu ülkenin başına bela olmaktan bir an önce ve demokratik yollarla götürmenin çarelerine bakmak gerekiyor. Yapılabilecek şeyler var mı? Elbette var.
Ne bileyim, muhalefet meclisten çekilir, sokaklara iner. Protesto eder, meclisten çekilirsen böyle devam ettiğince dolar 20 TL olmuş, beyefendi kriz yok diyor ya. Senin sarayında kriz yok ya. İnsanlar ekmek alamıyor, süt alamıyor. Çocuğuna bez alamıyor ya. Ve muhalefet hala vıdı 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 vıdı. Dolayısıyla arkadaşlar yapmamız gereken şu: bir, Erdoğan'ın bu krizin temel sebebi, kaynağı ve üreticisi olduğunu görmemiz, anlamamız gerekiyor. İki, bunu değiştirmek için hala önümüzde kalan son 3-5 demokratik hamleyi yapmamız gerekiyor. Eğer böyle olmazsa, yani biz kendi içimizden demokratik yöntemlerle bunu değiştirmezsek, maalesef bu adam dünyanın başına da bela olduğu için Chavez gibi, Kaddafi gibi, Saddam gibi, diğer diktatörler gibi kendi başına bela olduğu için bu süt taşınca dünya gelir başka bir diktatörü başımıza getirmek ister. Bu kötü bir şeydir. Dolayısıyla bu adamı bir an önce demokratik yollarla değiştirmek için bir an önce seçim için büyük mitingler organize edebilirsiniz. Milyonları toplayabilirsiniz. Seçime zorlayabilirsiniz. Her gün sokaklarda uyursunuz. Nasıl ki 15 Temmuz'dan sonra uyduruk darbeden sonra insanlar sokaklarda uyudu. CHP'nin önüne gidersiniz, çadırları kurarsınız. Her gün sokaklarda uyur insanlar. Niye açsın abi? Ekmeğin yok. Anlatabiliyor muyum? Ve bu adam demokratik yollarla değişmezse ekmeğin değil artık suyun ve nefesin ve havan da olmayacak. Dolayısıyla krizin ne olduğunu anlayalım ve nasıl buna çözüm bulacağımızı da bilelim. Buradan hareket edelim diyorum. İzlediğiniz için çok teşekkürler. Yeniden söyleyeyim, lütfen abone olmayı, arkadaşlarınıza tavsiye edip onları abone etmeyi ve bildirimleri açmayı unutmayın. Burada emek veriyoruz. Umarım siz de bunca emeğin karşılığında en azından abone olarak ve en azından bunu sosyal medya hesaplarınızda, WhatsApp gruplarınızda bu videoları paylaşarak buna destek verirseniz. Özet olarak neyi konuştuk biz bugün? Bu kriz 6 ayda biter denilen AKP'nin argümanını konuştuk. Cumhurbaşkanlığı seçimleriyle biter diyen yine AKP çevresinde biraz daha üst level bir argümanı konuştuk ve en son Erdoğan bitince gider denilen argümanı konuştuk. İzlediğiniz için çok teşekkürler. Lütfen abone olmayı unutmayın. Görüşmek üzere diğer videoda.